Nasıl buldun reis?
Vay arkadaş. Eski halimden eser yok şimdi. Aferin Azamet. Çok iyi iş çıkarmışsın.
Ben de on yedi senedir ilk defa geliyorum.
Vallahi ben de bir yabancılaştım abi.
Baştan aşağı her yeri yeniledim reis.
Vay be. Burada ne anılarımız var değil mi kurban?
Evet demek isterdim Cezayir. Ama o kadar çok değişmiş ki o anaları burada yaşamışız gibi gelmedi bana.
E iyi. Demek ki her geldiğimizde eski günleri yaşamayacağız demektir. Bu da iyi bir şey. Oturun beyler. Buyurun. Evet Ethem. Altınlar nerede?
Güvende reis. Hayır olsun. Niye bakıyorsunuz öyle?
Ne altını bu Ethem?
Evet, ben de şimdi duydum.
Sen bile şimdi <laughs> duyduysan ben hiç alınmayayım o zaman Kurban Baba.
E, vardır Cezayir'in bir bildiği. Değil mi iki gözüm? Bir de bakalım neymiş bu altın işi?
Sen anlat.
Reis yıllar önce bana hatırı sayılır miktarda altın emanet etti. Bunları güvenli bir yerde sakla. Benden işaret gelmedikçe de kimseye haber verme dedi.
İyi de adam öldü Ethem. Yani ölmüştü. En azından biz öldü biliyorduk. on yedi yıl boyunca bundan bahsetmek hiç aklına gelmedi mi?
Yok.
Nasıl yok ya? Ölmüş adam sana nasıl işaret yollayacaktı ki Ethem, delirtme adamı.
Vallahi sana tam olarak ne oluyor ben hiç anlamadım Orhan. Yani niye celallendim böyle?
Yok canım, ne celalleneceğim. Ama on yedi yıl olmuş. Hani ölmüş adamdan işaret bekleme fikri pek mantıklı gelmiyor bana da ondan diyorum.
Ha. Senin de hemen burnuna kötü kokular geldi öyle mi?
Hayır efendim, ne münasebet.
Yok yok. Belli ki öyle. Yani kimsenin haberi yok. Ethem bunca altının üstüne çöktü diye düşündün.
Hayır efendim, niye öyle düşüneyim? Sonuçta reisin kardeşinin kocasısın. Kim neyin üzerine çökerse çöksün. Sadece nasıl bir işaret beklediğini merak ettiğim için soruyorum. Malum adam ölüydü ya.
Vallahi ben o kadarını bilmem. Nasıl bir işaret gönderecekti onu da hiç düşünmedim. Çünkü reis bana dedi ki...
Ben ölü ya da diri sana bir işaret göndermeden altınlardan kimseye bahsetme.
Evet aynen böyle dedi. Ben de ona dedim ki...
Reis, Eğer sen ölürsen işaret bana nasıl gelecek?
Hah, işte tam böyle. Yalnız reis, ne güzel taklit ettin beni öyle ya.
Peki sen ne dedin Cezayir'im?
Ben ölü ya da diri sana bir işaret vermek istersem sen bunu anlarsın Ethem.
Aynen böyle dedim. Aferin lan, ne güzel yaptın taklidimi. <laughs> Ama bir daha yapma.
Tamam reis. Madem geri döndün ki bence bu bir işaret sayılır. Şimdi artık altınları nakletmemiz gerekiyor.
Evet, o yüzden buradayız zaten. Size anlatacağım şimdi bütün planı.
Evet evet, plansız olmaz. Ne de olsa bir tır dolusu altından bahsediyoruz.
Bir tır dolusu mu? Buna sadece benim şaşırmam da çok enteresan değil mi sizce de?
Evet. Plan şu. Şimdi önce
Merhaba Sayın Begnal.
Bana merhaba deme Orhan Bey. Bana güzel haberlerim vardı. Ama öyle Fikret'in, Yakup'un ölüm haberleri gibi değil. Daha etkili, daha büyük ölüm haberleri. Düşünelim kimin olabilir? Cezayir'in mesela.
Belki daha önemli haberlerim bile olabilir. Bay Begnal.
Dinliyorum. Umarım yeni bir hayal kırıklığıyla karşılaşmam.
Çok önemli bir gelişme var. Size Cezayir'in tam bir tır dolusu altını var. Ve bu gece nakledilecek desem.
Güzel. Güzel haber derim Orhan Bey.
Naklin nasıl gerçekleşeceğini de biliyorum. Hem de tüm ayrıntılarına kadar.
Bu operasyonu çökertmemiz şart. Hatta oradan kimse sağ çıkmasın. Özellikle Cezayir.
Ha, bu arada bir şey daha var. Şu Bekir'in kumar borcu meselesiyle ilgili. Adamları üstlerine salmıştım. Şimdi iyice vites arttıracaklar. Belki biraz daha dikkatlerini dağıtmayı sağlayabiliriz.
Ben anlamam Orhan. Eylem görmek istiyorum artık. Eylem.
Pardon.
Sevgilim. Teknedeyim ben. Moralim çok bozuk, kötüyüm. Seni görmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Soru sorma, gel hemen.
Tamam canım, geliyorum.
Kalamış adı nereden geliyor biliyor musun Levent?
Nereden başkanım?
Kalamisya'dan. Yunanca kamışlık demekmiş aslında. Rahmetli dedem otururdu burada. Küçükken yanına gelirdik hep. Selahattin Pınar, Afife Jale, Edip Cansever. Arkadaşlarıydı rahmetlinin. Ben işte çok yaşadıysam, ben böyle hep yaşadıysam, bu ölümsüz bir yalnızlıktan, bu ölümsüz bir yalnızlıktan diyorum. Siz bana dökümcü Niko diyorsunuz.
Ne bu başkanım?
Şiir bu Levent. Şiir oğlum.
Hoş geldin Atakan Bey. Bu ne sürpriz.
Merhaba. Hayırlı olsun. Duydum ki ofisi yeniden açmışsın, gelip bir hayırlı olsun diyelim dedik.
Sıkı takiptesiniz anlaşılan. Ben bile ofise yarım saat önce geldim. Buyurun.
Hoş geldin Atakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyur, buyur.
Hayırlı olsun demek için bu kadar acele etmeseniz de olurdu.
Devlet işi beklemez. Ofisi yeniden açtığına göre işlerinde başına geçtin demektir.
Bir mahsuru var mı?
Bir suça bulaşmadıkça yok.
Ben suç işlemiyorum. Sadece kanunlara ayak uyduramıyorum diyelim.
Kanunlar herkes içindir. Haksızlığa uğradığına inanan her vatandaş ihkak-ı hak yaparsa kaos olur, anarşi olur.
Atakan Bey, Kızım kaçırıldı. Kızımı geri aldım. Benim için olay bu kadar net ve basit. İstersen bu konuyu uzatmayalım ve tartışmayalım çünkü anlaşmamız mümkün değil. Sahi siz gerçekten neden buradasınız?
Cezayir, seni uyarmıştım. Arkanda devlet yok. Adımlarına dikkat et demiştim. Görüyorum ki rahat durmaya hiç niyetin yok.
Ben de sana hiçbir zaman devlet benim arkamda olmadı demiştim. Ben rahat duruyorum durmasına da altımdaki zemin oynak. Bu arada Kurban anlattı. Çiftlikteki baskında Hızır gibi yetişmişsin. Teşekkür etmeye fırsat bulamamıştım. Şimdi edeyim.
Seni uyarıyor olmam, sana sataşan ite çakala da yol vereceğim anlamına gelmiyor.
Demek ki kurallara her zaman uyulmayabiliyormuş. Bu aralar nezaket zor bulunan bir şey. Anlaşamıyor olsak bile nezaketin için teşekkür ederim.
Merhaba Levent. Hayırdır, Atakan mı yukarıda?
Evet Lokman Bey.
Benim seni gördüğüm iyi oldu. Kızım sen iki dakika içeride bekler misin beni? Biri hakkında bulabildiğim bütün bilgileri öğrenmeni istiyorum. Özellikle telefon kayıtlarını.
Lokman Bey bakın. Beni gerçekten zor bir duruma sokuyorsunuz. Geçen de istediğiniz yardımcı oldum. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim olmayan bir işe daha fazla bulaşmak istemiyorum.
Levent, bu teşkilattaki güvenebileceğim az sayıdaki adamdan biri sensin.
Güvenilir olmak başıma bela açmamalı ama Lokman Bey. Sizce de bu işte bir terslik yok mu?
Söz veriyorum bu son olacak. Söz. Biliyorsun, beni zaten emekli ediyorlar.
Peki Lokman Bey. Kabul.
Teşekkürler aslanım. Unutmayacağım bunu. İsmi ben sana daha sonra vereyim.
Melike, merhaba kızım.
Merhaba Atakan abi, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Merhaba Atakan.
Merhaba Lokman.
Hayırdır Lokman?
Ufak bir hayırlı olsun ziyareti. Bakıyorum sen de geç kalmamışsın.
Eğer birileri bir yerlerde boşluk olduğuna inanırsa orayı hemen doldurmak isterler. E bu yüzden de bizim gibilerin görevi kimse harekete geçmeden o boşluğu doldurmaktır biliyorsun.
Belki de hiç boşluk yoktu.
Belki de hareket etmemeyi öğrettiler bize. Sana da tavsiye ederim.
Biliyorsun yakında emekli oluyorum. Artık tavsiyeye değil, biraz huzura ihtiyacım var. İyi günler.
Sana da, sana da.
İyi günler.
İyi günler kızım.
Buyurun başkanım.
Müdürüm kısa konuşacağım. Cezayir yine bir şeyler çeviriyor.
Rahat durmak için yeniden dirilmediğini biliyoruz başkanım. Elbette çevirecek. Neden şüpheleniyorsunuz?
Bilmiyorum yani şüphe demeyelim de kuvvetli bir his diyelim buna, mesleki bir his. Yakında çok büyük bir operasyon olacak gibi.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Biz bunları çok daha yakından, çok daha fazla adamla takip edelim. Neler olup bitiyor iyice öğrenelim.
Tamam başkanım. Merak etmeyin. Top bende.
Neden gelmiş Lokman? Bir şey mi söyledi sana?
Hayır başkanım, söylemedi. Başkanım, Lokman Bey'in Cezayir Türk gibi biriyle bu kadar yakın olması normal mi sizce? Yani ne bileyim, adam sonuçta gayrimeşru alemin önemli bir parçası. Lokman Bey ise...
Bak Levent, bak. Burası İstanbul. Bu şehir hakkında çok az kimsenin bildiği bir şey söyleyeyim sana. Zindan Kapı'da Bekri Mustafa'nın türbesi vardır. Bekri Mustafa orada Şeyh Abdurrahim Şamadani ile birlikte yatar. Dünyanın hiçbir yerinde bir Bekri ile bir şeyh aynı türbeyi paylaşmaz. Bu yüzden diyeceğim o ki İstanbul'da kim Bekri'dir, kim şeyhtir bunu asla bilemez.
Neyin var hayatım?
Dayanamıyorum artık.
Gel otur şöyle.
Bu evde ne kadar yalnızlık çektiğini biliyorum. Kara koyunusun sen o evin. Ah kuzum benim. Güzel kuzum. Hepsini biliyorum ben.
Sürekli bir aşağılama. Sürekli bir geçmişimi yüzüme vurma. Kendimi o evde pislik gibi hissediyorum Orhan. Azıcık gülsem hemen yine ne çeviriyorsun diye üstüme geliyorlar. Herkesle kavga etmekten yoruldum. Bizim ne zaman kendimize ait bir hayatımız olacak?
Biraz daha sabır sevgilim. Birazcık daha. İkimiz için mükemmel bir hayat hazırlamam için biraz daha izin ver bana.
Senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben de öyle sevgilim. Ben de öyle aşkım. Ama sadece işi değil, evi de yoluna koymam lazım. Çocuklara travma yaşatmak istemiyorum.
Hale yola koyacağına eminim. Sana tüm kalbimle inanıyorum. Kimseye güvenmediğim kadar sana güveniyorum Orhan.
Güven bana sevgilim. Güven bana aşkım.
Olmadı bu Ethem. Vallahi de olmadı, billahi de olmadı.
Hayır olsun, ne olmadı?
Onca altının ucundan minicik bir parça bile benim sorunumu çözecekken niye benim haberim yok bu altınlarda?
Senin ne sorunun var?
Canım, herkesin bir sorunu yok mu?
Benim yok.
Allah Allah. Mutlaka herkesin maddi olarak bir sıkıntısı vardır.
Benim yok Bekir. Ayrıca çok merak ediyorum. Senin maddi olarak nasıl bir sıkıntın var?
Vay arkadaş kız sen ne kadar büyümüşsün. Ben buradan giderken sen beş yaşında falandın herhalde.
Tam tamına öyleydi Cezayir. Beş yaşındaydı.
Vay arkadaş. Zaman ne çabuk geçiyor ya.
Rahmetli anam doğan büyür, yeter ki size engel olmayın derdi.
Çok fazla ilgilenerek onlara iyilik yaptığımızı zannediyoruz ama belki de büyümelerini engelliyoruz. Rahmetli çok doğru söylemiş.
İyilik istemeyene bulaşmayacaksın arkadaş. Talebi olmayana iyilik yapmayacaksın. Zamanında bir adamla tanışmıştım. Afrika'da gönüllü bir yardım kuruluşunda çalışıyordu. Bu gittiği yerde bakmış ki topraklar çok bereketli. Siz burada niye tarım yapmıyorsunuz diye sormuş. Yapmıyoruz, istemiyoruz demişler. Ya demiş bereketli topraklar, bir domates eksen nah bu kadar, beş katı. Bir sebze ekiyorsun beş katı. Niye ekmiyorsunuz? Ekelim demiş. Hayır demişler. Olmaz ben ekeceğim demiş. İyi ek demişler. Ekmiş.
Onlarca sebze, meyve. Neyse. Bu sebzeler, meyveler büyümeye başladı. Zamana denk geldiğinde bir gece korkunç bir gürültüyle uyanmışlar. Bir bakmışlar ki yüzlerce hipopotam bunların üzerine doğru geliyor. Ulan ne oluyor demeye kalmadan bir tanesi bağırmış. Demiş ki geri zekalı. Bak işte bu yüzden istemiyoruz. O gün bugündür hiç kimseye istemeden iyilik yapmıyorum arkadaş demişti. Adam haklı. Ulan ne anlattım ha? Ee sen ne yapıyorsun?
Şimdilik bir şey yapmıyorum Cezayir abi. Ya okulu bitirdim. Öyle evde takılıyorum.
Hmm.
Hanımefendiye iş beğendiremiyoruz.
Sen ne okudun?
Bilgisayar mühendisliği.
E çok güzel. Çağımızın işi. Ha?
Ana dili gibi İngilizcesi ve Almancası da var.
Baba.
Ne var ya? Kızımızla övünmeyelim mi yani?
Baban haklı. Bırak da biraz gurur duysun seninle. Bak bizde bir sürü iş gücü var. İstersen gel bir kenarından tut. Başımızın üstünde yerin var.
Tam olarak ne iş yapıyorsunuz ki?
Yani şey yapıyoruz. Genel olarak çalışıyoruz yani.
Nasıl yani? Anlamadım.
Genel işler yani. İş ayırt etmiyoruz. Her işi yapıyoruz. Seviyoruz işimizi.
Ya sen ona bakma. Yani <laughs> bizde bir sürü iş güç var. Yani lojistik mesela işte. Hani gemilerimiz var, tır filolarımız var. Ha bir tane de sanat galerimiz var, değil mi?
Aha.
Yani istiyorsan bunlardan bir tanesinde hemen başlayabilirsin.
Ben sanat tarihine bayağı ilgi duyuyorum aslında. Ama iş pek ilgimi çekmedi açıkçası.
Hmm. Ama bak öyle herkese nasip olmaz bu manzarada bir ofiste çalışıyor olmak ha.
Vallahi orası da öyle. Ben bu teklifi bir düşüneyim.
İstersen, isterseniz ofisi size gezdirebilirim. Belki seversiniz tanısanız.
Ha, tanısan seversin diyorsun yani.
Tanısanız belki sever, sevebilirsiniz. İsterseniz gezdirebilirim ben.
Çok sağ ol Cezayir. Şimdi gözüm arkada kalmayacak artık.
Gözün arkada mı kalacak? Durup dururken nasıl laflar bunlar Allah aşkına ya? Ne böyle veda eder vasiyet yazar gibi?
Vallahi bilmiyorum ki ama birkaç gündür sıkıntıdayım. Yani böyle sanki şurama gelip bir öküz oturuyor gibi. Nefes alamıyorum ben. Bu aralar tek düşüncem kızım. Geçen gün ilk defa ya ben ölürsem bu kız ne olacak diye düşündüm. Anası da yok. Beni zaten biliyorsun. Yetimhanede büyüdüm. Akrabalarımdan kimseyi tanımadım. Hanım da yetim. Benimle evlendi diye bütün akrabaları da sırtlarını döndüler, küstüler biliyorsun.
Evet hatırlıyorum. Babası ölene kadar yengeyle görüşmemişti.
Ha, yalnız o değil ki, anası da. Rahmetlinin cenazesinde benim o yakın arkadaşlarımdan başka bir Allah'ın kulu yoktu. Neyse işte. Yani şimdi ben ölürsem bu kız böyle üzümün çöpü gibi ortada kalacak ya.
O nasıl laf öyle Lokman Bey? Biz neciyiz burada?
Ya yeter. Sıkıldım ben böyle. İçim daraldı ya. Ölüm ölüm. Bırakın kapatın bu konuyu artık hadi.
Peki tamam, tamam ama gene de teşekkür ederim. Güzel adamlarsınız. Ben bir konunun üstündeyim. Bir emin olduğum zaman size bir bilgi getireceğim. Ama emin olmadan bir şeyler söylersem yıkım olur sonunda.
Biz neler gördük Lokman Bey. Yıkılmayız öyle kolay kolay. Söyle.
Bana güveniyorsanız bekleyin. Son bir şey kaldı. Onu da halledeyim, size kendi ellerimle teslim edeceğim.
İyi, tamam. Sen öyle diyorsan bekleyelim. Her şeyin bir zamanı var. Hı?
Meltem Hanım, sizi bir süreliğine misafir edeceğiz.
Siz de kimsiniz?
Lütfen arıza çıkarmayın.
Bırak beni!
Geç, geç, yürü, yürü.
Ne yapıyorsunuz? Bırak!
Bas, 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 bas.
Herkes ne yapacağını iyice anladı değil mi?
Anlaşıldı.
En ufacık bir aksilik çıksın istemiyorum. Bu altınlardan da hiç kimsenin yanında söz açmak yok. Bu da anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel. O halde operasyonu yarın gece gerçekleştiriyoruz.
Ne operasyonu?
Altın.
Ne altını?
Cezayir'in altınlarını nakledeceğiz işte.
Cezayir. Ne altını bu?
Neyse, konuşuruz sonra Dumrul. Ne oldu, ne yaptın? Habib'le ilgili bir şeyler bulabildin mi? Şayet abisini öldüren oysa o tıynette bir adam her şeyi yapabilir. Önceden tedbirimizi almakta fayda var.
Aslında Habib Yakup'un üvey kardeşi. Anası ikinci kadın. İlk hanım bunun anasını, Yakup da Habib'i çok ezmiş küçükken. Dayak yemediği gün yokmuş. Hatta bazen Yakup eline geçirdiği kesici ne varsa işte jilet, ustura falan üzerinde denemeler yapmış çocuğun. Küçüklüğünden beri Yakup'tan nefret ediyor. Ama sessiz kalıyor korkusundan, hep yanında çalışıyor. Şimdi Habib kendi başına hareket ederek Yakup'u öldürebilecek bir adam değil. Bu imkansız. Tek istisnayla. Eğer Yakup'tan daha güçlü birinden bir söz aldıysa yapar.
Belli ki bana Yakup'u öldür, seni yerine geçireceğiz demişler. Bu da cennet canıma minnet deyip kırk yılın intikamını almış. Böylece Yakup'un hem saf değiştirip bizim tarafa geçmesini hem de içimizdeki haini öğrenmemizin önüne geçmiş oldular. Asıl soru şu. Bu planı kim yaptı?
İçimizdeki hain kimse planı da o yaptı Cezayir.
Faili bulmamız gerek. Eğer faili bulursak mesele kökünden temizlenecek.
Faili değil. Önce sebebini bulacağız Azamet. Sebebini bulursak fail kendiliğinden açığa çıkacak. Neyse, bugünlük bu kadar beyler. Benim aklım Suna'da. Biraz gidip onu görmek istiyorum.
Biz de çıkalım mı?
Çıkın. Herkes çiftliğe geçsin. Yapacak çok işimiz var.
Cezayir, biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Söyle.
Söyleyeceğim de nasıl başlayacağımı bilmiyorum.
Olduğu gibi. Ebelemeden, gevelemeden, yekten.
Benim biraz sıkıntılarım var.
Yekten dedim Bekir.
Benim biraz kumar borcum var. Ödeyemedim, sıkıştım. Bu aralar beni rahat bırakmadılar, sıkıştırdılar. Ben de salladım. Sana haber verecektim ama sen zaten yeni gelmiştin. Kafanda bin tane bela var. Meltem aradı.
Meltem aradı.
Borcum olan adam Meltem'i alıkoymuş.
Ethem, Bekir'i al eve git. Herkese de söyle ben olmadan hazırlıklarını tamamlasınlar. Sen de anlat. Kim bunlar? Neci? Neyin nesi? Neredeler?
Efendim Cezayir.
Dumrul, kurbanın çiftliğine geç. Korumaları da arttır. Necip'le bir kana al. Kurbanla birlikte çiftlikte olun.
Sen?
Benim ufak bir işim var. Halledip geleceğim.
Lazımsak gelelim.
Yok. Tek başına halledeceğim bir iş.